Aha amına koydum.
Amına M G bata. M G benim. Aa.
Geri geldim bak.
Ya bu kartala bir meşaz atayım hele. Ya binsene la.
Ben unuttum.
Eren hemen az taktik yaptım. Çıktım çıktım çıktım. Arkamdaydı, kalkan attım. Mal gelen. Amına koyayım, benzin bitti.
Bunlar emiriyle sıktı bak, duydum ben.
Ben de duydum. Bu taraftalar.
Watch out!
Bakayım tepedeler mi abi?
Watch out!
Bu Hasan ustam.
Ya nerede bunlar?
Bakayım. Ne bileyim anlıyorum. Aa şurada şurada. Hasan'ın işaretlediği tarafta şurada.
Marked a location.
Ya oğlum.
Bekle sıkma, açığa çıktım.
Watch out!
Aha gördüm gördüm. O bot la.
Bot herhalde. Ya bu Hasan ne diyor ya?
Telefondan ay, a, şey sıkasamıyorum ki. Adamlar kuleden sıkıyor.
Amına koyayım kuleni. Aa dördü de kulede.
Adama bir tane kurşun attım oğlum.
Ben çok vurdum. Amınıza koyayım sizin, Suriyeliler gibi çıkmışlar oraya.
<laughs>
Aha.
Siz onları alın, ben kuleye gidiyorum.
Aha. Tut Hasan.
Oğaz geldi. Arkadan Oğaz geldi dörtlü. Ananı sikeyim, ortada kaldım ben.
Hasan şey kavuran.
Dörtlü Oğaz var yanımda. Üstümde de dörtlü şey var. Geldi adamlar. Dörtlü dörde var. Yılanlıyım mı acaba? Bu tarafa gelin. Daldım.
Adam baydı.
İkinci nakım. Amına koyayım, ben buraya girdim.
Kuleyi baydınız mı?
Araba. Yok kuleye siz alın lan.
Dalıyorum ben.
Ben bu dörtlüye girdim. Kuleye siz alırsınız.
Kuledeki baygın.
Ben buradayım vallahi.
Kulede kimse yok ki.
Var önündekini bay.
Aa, araba geldi bana.
Dalma dalma dur dur dalma. Tek başına dalma.
Ananı sikeyim ya.
Kurtarmış amına koyayım.
Orospu çocuğu. Amına kodumun midillisi var dalasın.
Ha?
Ne oluyor ya? Çok ortada kaldık ya. Son bir kaldı sen orada.
Eren.
Aman oğlum bu kartalın gözünü ölüyor ya sikerim. Meşgul alayım hele kendim sikerim. Hasan son bir amına koyayım ne olur. Şuna şunları vurun hele.
Geliyor Eren.
Orospu çocuklarının ikisini aldım. Orospu çocuğu yatmış oraya.
Gelmiyor, gelmiyor. Gelemez abi.
Ben tekini baydıydım amına koyayım.
La oğlum sen başka yere daydın. Siz arkayı temizlediniz, dört tarafa geldi lan üçlü. İkisini vurdum. Bitirdim.
Biri daha baygın.
Son bir var. Son bir var evdesin.
Ben burada iki baygın verdim.
Emir.
İkisini de kaldı. Eren çok.
Eren çabuk bitirin orayı amına.
Hasan.
Çabuk Hasan'a gelin çabuk.
E ben geliyorum. Öldüm ben.
Bu amına koyayım.
Hasan'a gelin diyor amına ya. Son bir ya.
Oğlum ben bayıldım. Adamlar nerede işaretleyin hele.
Hasan'ın tam öldüğü yerde amına.
E biz buradan sıkarık onlar buradan gözüküyor ki.
Son bir zaten amına koyayım. Ne buradan sıkıyor? Adam bot amına koyayım.
Kimse göremiyor ki buradan kimse yok.
Ben Hasan'a bakıyorum.
Git o zaman amına koydum. Allah Allah ya.
Mermi alayım da ben gidiyorum.
Ama sokayım sizin Hasan'ı bitiriyorlar.
Gittim ki lan ben daldım daldım.
Son bir.
Hasan dayan.
Amına koyduğumun oğlu pusuyor la son bir la.
Nerede pusuyor ama nerede?
Evin içinde.
Aşağı arkadaş yok he.
Watch out! Watch out! Mark the location.
Orospu çocuğu.
Amına koyduğumun oğlu bitirdi ya. Siz gidene kadar. Orospu çocuğu bot işte. Adamların arabasını alın gidin daha nereye gidiyorsunuz?
Tamam gidiyorum.
Ben burada şimdi.
Amına koyduğumun oğullarının ikisini vurdum da. Amına sokayım o zaman Hasan. Ne diyor? Bizden habersiz video çekmiş Hasan.
Ne diyor?
Beni biliyor musun?
<laughs> Ne bileyim.
Çeksin çeksin. TikTok ne olur.
Ya da lan kodum.